Survivor 2020 Ünlüler Gönüllüler 4 Nisan 2020 1. Dokunulmazlık oyununu kim kazandı? Survivor 2020 Ünlüler Gönüllüler yeni bölümde haftanın ilk dokunulmazlık oyununu kazanan takım belli oldu. Yarışmanın en önemli oyunu olan dokunulmazlık oyunu için Ünlüler ve Gönüllüler, Survivor 36. bölümde kıyasıya bir mücadele verdi. Haftanın ilk dokunulmazlık oyununu kazanarak dokunulmazlıkta avantaj kazanmak isteyen Ünlüler ve Gönüllüler takımı, Survivor'ın efsane oyunlarından Samo oyunu oynadı. Zorlu mücadeleden galip ve dokunulmazlık oyununu kazanan takım, günün sonunda belli oldu. Ünlüler ve Gönüllüler konseptiyle başlayan Survivor 2020'de takımlar haftanın ilk dokunulmazlık oyununda karşı karşıya geldi. 8. haftada Survivor'da dokunulmazlığı, dolayısıyla bir arkadaşlarını kaybetmek istemeyen takımlar, inanılmaz bir mücadele sergiledi. Survivor'da bir efsane haline gelen Samo güreşi oyunu, yarışmacıları epey bir zorladı. Rakibini çember dışında havuza düşürenin kazandığı oyunda nefes kesen mücadele sonunda dokunulmazlık oyununu kazanan takım Gönüllüler takımı oldu. Gönüllüler takımı, 10-4 skorla haftanın ilk dokunulmazlık oyununu kazandı. Dokunulmazlık oyunu kuralları. Survivor 2020 yeni bölümde oynanacak dokunulmazlık oyunu öncesinde Acun Ilıcalı kuralları anlattı. Survivor'ın efsane oyunu olan Samo güreşinde yarışmacıların uyması gereken kurallar şöyle. Sayı kazanmak için rakibini suya düşürmek ve bir kere düşürmek yeterli olacak. 3 ihtar olan yarışmacısı diskalifiye olacak. Kendini yere atan yarışmacı ihtar alacak. Surata darbe olması durumunda ihtar. 3 dakika içinde kazanan olmadığı takdirde iki tarafa da sayı yok. Eşleşme için avantaj oyunu oynanmayacak, birebir eşleşme olacak. Hazırlayan Gündem Survivor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.